Bakın, birkaç saat önce bir video yayınladım. Telif hakkı nedeniyle ihlal edilmiş. Şimdi şöyle ki sorun şu uygulamada, ufak bir uygulamada. Uygulamayı normal giriyoruz. İlk öncelikle sürümü indiriyoruz, kuruyoruz. Sürümü indirdikten sonra işte yapıyoruz. Bunu tıkladıktan sonra bitiyor iş. Şimdi şu ve şu. Şimdi şu uygulamadan indiriyoruz. Yani bu dosyanı indiriyoruz. Şöyle ki bu dosyayı bulamadım. İmkansız neredeyse bu iki dosyayı bulmak. Bulsak da çok zor yapması. Şunu buldum. Tıkladım. Normalde otomatik olması gerekirken olmadı. Dosyaya tıkladım. Ah, şimdi aynı yapıyorum. Belki de yanlış dosyayı indirdiğim için olmuyor ama olmuyor. Yok, bildiğin olmuyor. Şimdi ben bir siteye girdim. Oyunları direkten şey yapan O S yani C yani pardon I C O böyle işte tam da bu. Bunun oyunlarını indiren bir şey, bir site. Zip olarak kaydediyorum, onu OS'a dönüştürüyorum. Şimdi bunu dönüştürdüm de bakın. Normalde bu uygulama üzerinden bir dosya oluşturuyorlar. Bu dosyanın işinde yani bu uygulamada bir dosya oluşturuyor kendi kendilerine ve indirdikleri dosyayı ona havluyor. Bir şekilde örneğin birisine bakın kolayca. Buradaki şeyi kopyalıyorlar. Alıyorlar, kendi yaptıklarına koyuyorlar. Kendi dosyamı nasıl yapabiliyoruz onu bilmiyorum ben. Kendi dosyamı oluşturamıyorum. PlayStation 3 diye dosya alıyor. İşte benim sorunum, hem dosya yapamıyorum hem de bunları bulmakta zorlanıyorum. Hem de bu dosyayı bulduğumda tıklıyorum, ona rağmen olmuyor. Çok zor olmuyor. Hex oluyor ama üstüne üstlük bunun oyunlarını bana söyleyebilir misiniz? Ne tür oyunlar kabul ediyor? Sadece OS mu kabul ediyor? Aslında adam demiş ki sadece OS kabul ediyor. Ama ben dönüştürüyorum. Buradan OS'lara dönüştürüyorum ama burada kendi başıma bir dosya gerekiyor bana. O dosyayı yapmayı nasıl başarıyorsunuz? Anlamıyorum. Yani anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Yani sıkıntı ne bilmiyorum. İşte bir link vardı. O linki gösterdim az önce, telif hakkında nedeniyle ihlal uyarı yedim. Her neyse.
İşte bir oyun indirelim oradan. Zip olarak iniyor. Kriz geçirdim zip olduğunda. Buradan hallettim, olsa dönüştürdüm. Ama ona rağmen girdiğimde buna olmadı. Bildiğin dosya açmadı. Neden? Ve o burada nasıl kendimize bir tane şey oluşturabiliriz? Onu da bana anlatmanız gerekiyor lütfen. YouTube lütfen bunu da uyarı olarak sayma. Telif hakları olarak.